Kavga yok. Hayır. Kavga yok. Kızım. Kızım. Bu oğlan mı kız mı? Baby. Gel. Gel oğlum gel. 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 Ha nerede bebiş? Bebiş nerede bebiş? Bebiş nerede kızım? Maşallah, maşallah, maşallah. Rabbim nazardan korusun. Hi baby. Ay ay ay, şu güzelliğine bak. Ay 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 ay. Bak annesini nasıl emiyor. Aa, aa, sakin. Hani kalmadı mı süt? Öbürküne, öbürküne, öbürküne. Öbürküne oğlum. <laughs> Şu güzelliğine bak maşallah, maşallah, maşallah.